Merhabalar arkadaşlar, Part iki ile tekrar karşınızdayım. Size köşe yapımını göstereceğimi söylemiştim arkadaşlar. Yani böyle burayı göstereceğim arkadaşlar. yedi zincir çekiyoruz başta. Zincir çekiyoruz. Ve burayı böyle bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Buraya lastik yapacağız. Yani şöyle söyleyeyim size. Ters düz, ters iki tane düz. Bakın bunu bir önden bir arkadan bu şekilde beş, altı oldu ve böyle bu şekilde çıkarttık arkadaşlar. Bakın böyle duruyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben unutmuşum size şey yapmayı. Burayı kesiyoruz arkadaşlar. İki tane. Burayı kaydırma işlemiyle buraya kadar geliyoruz. İpi buradan kopartıyoruz. Ben şimdi söyleyeyim de size. Hani kafanızda karışmasın. Oraya kadar ben bu şekilde lastik yapıyorum arkadaşlar. Her oradaki kestiğim ilmeğe bunu böyle geçiriyorum ki arkadaşlar köşeler böyle dursun diye arkadaşlar. Evet, yanlış yere de batmayalım. Bu şekilde başa kadar geleceğim. Kestiğim yere kadar geleceğim. Az kaldı arkadaşlar.
Bazen böyle ipler takılabiliyor. Normaldir. Bir tane kaldı sanırım. Son sıramız köşe kesmede. Evet, bakın buraya kadar geldik değil mi? Geldikten sonra şöyle söyleyeyim size, devam ediyoruz. Böyle bu şekilde size eksiltmeyi de göstereceğim. Burada burgularımızı toplamıştık biraz önce, toplamıştım ben yani. Şimdi onların üzerinden böyle geçiyoruz.
Eksiltme yerine gelmişiz arkadaşlar. Burada daha demin iki tane almışım ya. Böyle ortasından geçiyorum arkadaşlar. Bunun da ortasından böyle geçiyorum. Böyle toplarken ben eksiltmeleri şöyle size şöyle söyleyeyim. Burada bunu yaptık. Bu şekilde ikisini bir aldık arkadaşlar. Başa kadar geliyoruz. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bu birkaç sıra ördükten sonra bu düz olacak arkadaşlar. Tekrar e, ben yapacağım. Tekrar arkada yapacağım. Göstereceğim yerler var size. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Ben e, burayı kesmeyi göstermiştim size. Buraya kadar bitirdim arkadaşlar. Burayı da ekledim. Kaydırma yöntemiyle bu şekilde diktim arkadaşlar. Ben size bu bölümü göstermek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim başta. E, lastikten sonra on dört burgu yaptım. E, kesme yerine kadar. Buradan da on tane burgu yaptım. Ama arkada şöyle bir detay var. E, burada şöyle söyleyeyim. Buraya kadar on tane yaptım. Ortada dört burgu bıraktım. Burayı dokuz yaptım arkadaşlar. Şimdi size burayı göstereceğim. Arkadaşlar. Bu şekilde böyle örüyoruz. Lastiğimizi biliyorsunuz zaten. Bakın ortadan batıyoruz. Tam ortasından aldım. Önden alıyorum. Bu şekilde böyle yapıyorum.
Bu şekilde yaparak ben burayı böyle yapacağım, keseceğim. Buraya ekleme yapacağım. E, bitmiş halinin fotoğrafını size atacağım. E, bu kenarlarını da tığlama yapacağız arkadaşlar. Unutmayalım. Burayı tığlama yapacağız. Tığlamada görüşmek üzere arkadaşlar. Ben burayı bitirip dikiyorum. Tığlamayı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu kısmı bitirdim. Böyle bu şekilde buraya ekledim arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim ama e, kenarlarını tığlıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Ben kaydırma işlemi yaptım. Şu şekilde. Bu şekilde her yerini tığladım arkadaşlar. Size de şöyle küçük kısa göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın böyle duruyor tığlayınca. Ben her yerini tığladım arkadaşlar. Buraları, buraları, e, uçları, bakın uçları da tığladım. Yeleğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Benim sadece tığlamadığım bu bölge kaldı. Böyle aşağıya kadar ineceğim ve yeleğim bitmiş olacak arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, like atmayı unutmayın lütfen. Videolarımın devamı gelecek.